Allah Azze ve Celle dedi ki وَالْبَلَدُ الطَّيِّبُ, İyi beldeye gelince, yani biz bir beldenin kıtlıktan sonra yağmuru gönderip onları mahsule kavuşturup her çeşit mahsul ile yiyeceğe içeceğe kavuşturunca, eğer iyi belde ise onlar da taatlarını, onlar da ibadetlerini, onlar da şükürlerini Cenab-ı Hakk'a tepki olarak sunarlar. Yani olumlu tepki, kulların reaksiyonu. Ama وَالَّذ۪ي خَبُثَ, kötüleşmiş olan, fıtratını korumamış, kendisini zayi etmiş olanlar veya bu karakterde bulunan bir belde لَا يَخْرُجُ اِلَّا نَكِدًا, oradan doğru düzgün bir karşılık çıkmaz. Çok cılız bir şey. Allah'ım şükür der, ondan sonra bitti. Devamında Cenab-ı Hakk'ın verdiği o sağlık ile yine günaha, yine masiyete, yine zulme bulaşır yahut bulaşıyoruz. Yani kendimiz için konuşursak. وَالَّذ۪ي خَبُثَ لَا يَخْرُجُ اِلَّا نَكِدًا. Devamında Cenab-ı Hak dedi ki كَذَٰلِكَ. Bakın burada كَذَٰلِكَ, burada كَذَٰلِكَ. Demek ki taşı gediğine koyacak Cenab-ı Hak. Kezalike dediğine göre, işte böyle dediğine göre burada yaptığı çok harika bir şey var. Tıpkı yukarıdaki gibi ve oraya tam manayı koyacak. كَذَٰلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ. Bak ayetleri nasıl tasrif ediyoruz. İşte bu ayetlerin tasrif edilmesi. Sarf dediğimiz yani ayrımlar, bir o şekile bir bu şekle koymak, yönetilmesi ayetlerin. Ta duadan aldı, yalvararak yakararak bir sarf yaptı, bir şekil değiştirdi. Duanın kabulü Allah'ın rahmeti demişken Allah'ın rahmetinden tuttu. Hemen Allah'ın rahmetiyle yağmura bağladı. Konu devam ediyor ama şekli değişti. Yani tıpkı sarftaki gibi aslında fiil aynı fiil değil mi? Sarf yaparken ne yapıyoruz? Nezele diyelim, aldınız. Fiil aynı fiil, bütün müştakkatını, tüm türevlerine girip girip çıkıyorsunuz. Aslında şekilden şekile soktuğunuz fiilin özde çıkış noktası aynı ve devamında hep bir ilgi sürüyor. O ilgi başka renklere, başka şekillere bürünüyor. Oraya buraya geçiyor ama aynı özdeki ilgiyi ve irtibatı koruyor. Burada da benzer şekilde bir tasrife dair çok harika bir örneklem ile karşı karşıyayız. Son okuduğumuz 3 ayette dediğim gibi dua ile en çok dikkatimizi çeken yerden söylüyorum. Yalvararak, yakararak sonrasında gizli, tadarruan ve hufya, yakararak ve gizlice, ondan sonra havfen ve tama'a, korku dolu ve kuvvetli bir arzuyla duanın tarafından icabetine, icabeti Allah'ın rahmeti olarak Allah'ın rahmetini akabinde yağmura, yağmuru yerden kaldıran rüzgarları gönderen Cenab-ı Hakk'ın bu anlatımına, rüzgarların bulutu kaldırmasına, ağır ağır bulutları ölü beldeye sürükleyip indirmesine, oradan suyla her çeşit bitkiyi çıkarması demişken hemen oradan da tutup beldenin bitki çıkarmasından konuyu oraya getirmişken iyi beldenin bitkiyi Allah'ın izniyle çıkardığını, kötü beldenin, kötüleşmiş olanın وَالَّذ۪ي خَبُثَ لَا يَخْرُجُ اِلَّا نَكِدًا, oradan bir mahsul, bir netice çıkmıyor. Demek ki cereyan edip duran bütün olaylar, değişkenler etrafta biz kulların olumlu tepki vermesi için hazırlanmış. Bu Allah'ın rahmeti. Yani en kötü kuluna bile Cenab-ı Hak onun olumlu tepki vermesi için koşulları etrafında, iyi veya kötü koşulları, ama her halükarda o iyi tepki versin diye. Yani soft tedbirler, hard tedbirler dediğimiz yumuşak tedbirler de sert tedbirler de hepsinin aslında kuldan çıkarmaya çalıştığı şey iyi bir netice. Tokat bile olsa kendine gelip uyansın diye. Dolayısıyla Allah'ın rahmeti işliyor her dem, her yerde. Esas neticenin kulun verdiği tepki olduğu için ayetler gelip neticeyi oraya bağladı. Peki dedi, bu kadar şey yaptık, rüzgarları kaldırdık, yağmurları yönettik, bulutları getirdik, indirdik, hepsi ne için? Beldenin vereceği tepkinin ne olacağına her şey bakıyor. Orada da belirleyici unsur beldenin kendisi. İyi belde ise Allah'ın izniyle netice ortaya çıkıyor. Ama kötüleşmiş belde ise, kötüleşmede dikkat ederseniz suç kötüleşenindir, fail beldenin kendisi. İyide bir fail yok, sanki özündeki o iyilik ilahi bir lütuftur. Allah hepimizi özde iyi yaratmış, bize düşen bunu değerini bilip, kadrini bilip koruyabilmekten ibaret. En azından kötüleştirmeyip, yani iyiliğini yapacağımız bir şey yok. Özde doğamızı, fıtratımızı koruyabilsek en alası. Ama yeter ki bozmayaydım bari dedirtecek kadar kötüyüz biz insanlar.
İyiliğin üzerine bir şey katmak şöyle dursun, korumasını bile beceremeyip kötüleşerek, habisleşerek insanların çoğu böyle. Allah Azze ve Celle'den böyle olmaktan bizi muhafaza etmesini dilerim. Cenab-ı Hak bu tasrifi böyle renkten renke, şekilden şekile ayetleri sokmuşken, anlam ve ilgiyi özenle sürdürüp korumuşken kezalika dedi. Bak işte bizim tasrif. Nasıl tasrif ediyoruz? İşte gör. Nusarriful ayati. Konu kopmadı, konu devam ediyor ama aynı konunun farklı şeyler üzerinden tatbiki gerçekleşiyor ve aradaki ilgiyi bir arada görüyoruz. İster hadisenin cereyan eden yağmur, bulut, yer tarafına dönün, okumalarınızı yapın. İsterseniz tek birebir eşleştirip insan tarafıyla doğa, insan, insanın verdiği olumlu yahut olumsuz tepkiler olarak. Tüm bunları tasrif eden Cenab-ı Hak dedi ki bunların hepsi لِقَوْمٍ يَشْكُرُونَ, şükreden bir kavim için. Dolayısıyla bizim iyi beldenin verdiği tepki nebatını çıkarmaksa, iyi kulların verdiği tepki de şükürdür. كَذَٰلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ. Onlar bu ayetlerin tasrifinden, mesajın kendilerine yönelik sana duanı kabul ettiğimde sakın ha şımarma. Kabul öncesi yalvarıp yakanırken, mütevaziyken, kabul sonrası diklenip büyüklenip, Rabbini aşağılayıp, umursamazlık edip, sanki Cenab-ı Hak zaten kabul etmeliydi yahut o bir şey yapmadı, ben hallettim işimi havasıyla Allah Azze ve Celle'ye sırtını dönme. Cenab-ı Hakk'ın üzerindeki nimetini Allah'tan bilerek, ki şükür budur, nimeti sahibinden bilmek. Hz. Süleyman'ın o yaşadığı muazzam nimeti yaşadığında hükümdar olarak getirin bana Seba Melikesi'nin tahtını dediğinde, cinlerden bir ifritin oturum bitmeden getiririm demesi üzerine قَالَ عِفْرِيتٌ مِنَ الْجِنِّ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ تَقُومَ مِنْ مَقَامِكَ. Beğenmeyip daha hızlı kim getirebilir demesi üzerine yine emrinde, meclisinde bulunanlardan birinin أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ إِلَيْكَ طَرْفُكَ, sen gözünü kırpmadan getiririm ben demesine onay verdi. Gözünü kırpmaya kalmadı. فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ. Binlerce kilometre öteden Seba Melikesi'nin tahtını karşısında görünce işte bu demedi.
İmkanını, otoritesini, gücünü, kudretini beğenmedi. Kendisine veya bir başkasına bu marifeti yüklemedi. Dedi ki bu Rabbimin işi. قَالَ هَذَا مِنْ فَضْلِ رَبِّي. Tam o anda dedi ki bu Rabbimin fazlı. Bu kadar devasa bir şeyi bana yaşattığına göre beni sınamak istiyor. لِيَبْلُوَنِي. Bu bir iptila. Beni bununla sınamak istiyor. اَأَشْكُرُ dedik ya, iyi şeyin kuldaki, iyiliklerin kulda iki karşılığı vardır. Ya şükreder ya küfreder. Dedi ki اَأَشْكُرُ, beni sınamak istiyor. Şükür mü edeceğim? Em akfuru, yoksa küfür mü edeceğim?